Başladı değil mi? Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Yaz aylarının vazgeçilmezi en sulu challenge'a hoş geldiniz. Sağımda Taner Çolak var, solumda Taner Güvenç var. İki Taner'in ortasında kaldım.
Dünyanın en şanslı insanı şu anda Selim.
Böyle şans mı olur lan?
Evet, geçenlerde yaptığımız en sulu challenge'ın bugün devamını yapıyoruz.
Sen niye böyle giyindin bu arada?
Ben her zaman böyle giyiniyorum çünkü ben satıcıyım. Çağırdınız, hemen geldim.
Ama söylemedik, Taner'i çağırdık. Dedik ki seninle bir video çekeceğiz. Taner de böyle geldi. Dedik ki böyle böyle en sulu challenge'ı çekeceğiz. Değil mi Taner?
Belki oğlum adam hiç ıslanmayacak, bilecek.
İnşallah bakalım göreceğiz. Ben hiç...
Konseptimizden bahsetmek ister misin peki Selim?
Solumda Ahmet Can var. Sağımda Serhat Aydın var. Kameraya görünmekten utanıyorlar ikisi de.
Merhaba.
Sen merhaba de.
Benim neden soyadım söylenmedi?
Ahmetcan Çetin Taş.
Evet.
Instagram'da ekleyin.
Hayır.
Öncelikle Taner Çolak'ın kombinini çok beğendim ben dış ses olarak. Yani bir yakın çekim istiyorum.
Taner buradan su geçmez lan. <laughs>
O yüzden giydim kalın. <laughs> Bir dakika, senin şapkandan nasıl su geçecek?
Vallahi şapka tak dediniz, tak.
Dur, onu çok iyi ayarlayacağım ben sonra. Dur, sen bir ıslan da hele.
Evet arkadaşlar, hazırsak Taner'e oyunu anlatıyorum. Taner, Serhat ve Ahmetcan sorular soracak. Hedefe en yakın olan ıslanmayacak. Ama uzak olanların ikisi de bir kova suyla ıslanacak abi.
Yani hedefe en yakın olan tutturan kişi diğer iki kişiyi ıslatacak.
Burada da hedef diyorsunuz yani.
Tamam.
Burada da hedef.
Sonra en az ıslanan oyunu kazanmış olacak. En çok ıslanana video sonunda muhteşem bir ceza vereceğiz.
O cezayı en sonda kararlaştıracağız.
Hadi abi sorular gelsin. Islatayım biraz size.
Ben başlıyorum. Arkadaşlar çok saçma bir soruyla başlayacağım.
Allah.
Dünyanın en büyük satranç taşı kaç metre uzunluğundadır?
Oy. Kahretsin.
Sırayla alıyoruz değil mi cevabı?
Evet, Taner Çolak'la başlayalım o zaman.
Sonra ilk sıra, sonra bende, sonra Taner'de.
Tamam, 6 metre diyorum.
Lan vinçle mi oynanıyor bu satranç?
Sen cevabını söyle, sen cevabını söyle.
Değil ki. Görüntü abi o. Sıra bende. 6 metre mi dedim? Acaba ne yapsın?
<laughs>
6 metre nedir abi? 6 metre düşüktür yani. En uzun diyor.
Oh, daha düşüreceğiz.
10 metre diyorum abi ben.
10. Sen
Abi 3 diyorum ben ya. 10 metre 6 metre satranç taşı mı olur ya?
kazananı açıklıyorum.
Hadi ne olur.
Kazanan Taner Çolak.
Ta nerede?
Yes! Kaç?
<laughs> 5 metre.
İşte bu.
Oğlum 5 metre. Ben daha büyüğünü yapardım ama ya.
Oğlum burada mantık devreye giriyor.
Ne mantık devreye giriyordu. Mantığa bakar mısın?
Ya ilk dakikadan olmaz ki ilk sorudan ya. En uzak kişiyi mi ıslatsak?
Yo, bir dakika. İkinizi de ıslatacağım.
Bence istediği kişiyi şey yapsın. Kanki istediğin kişiyi ıslat.
Ya oğlum ya.
<laughs> Şapka koruyor.
Şu an
Arkadaşlar buradan koruma yöntemleri, şapkayı takın.
şapkadan götüm götüm iniyor. Yavaş yavaş iniyor şu an.
Hadi.
O sindiriyor.
İşte koruma yöntemleri bu.
Hepsini Selim'e.
Oy.
Bana ne oldu?
Oo. Bravo.
Bunun öcünü pis alırım.
Hop.
Ey.
Biraz da tersten yapalım. Bravo.
Abi bu nedir ya?
Ben o satranç taşını yapanın...
Çok güzel oldu ama.
<laughs>
Sana bir şey mi? Bütün oyun boyunca bunu hayal etmişti zaten.
Evet ya.
Evet, şu an ilk el bitti. İlk elde 1-0 öne geçtim. İkinci el, üçüncü el bakalım ne olacak göreceğiz. Haydi Ahmetcan.
Benim şapkamdan hala su akıyor.
Evet. Şu an
Su içer misin? <laughs> Su iç.
Gönder soruyu.
Taner su içer misin Taner? <laughs>
Ben de yeteri kadar var kanki.
Al al al. Al al. <laughs>
dünyanın en pahalı kalemi ne kadardır?
Kalemi. Oo.
Tamam, bu benim kalemim. Dur.
Satış.
Dün
Dünyanın en pahalı kalemi.
Ya para abi.
şu an Selim başlayacak. İlk cevap Selim'de.
Dolar mı TL mi?
Euro.
Euro.
Ben biliyorum.
Euro mu?
Euro.
Evet hadi.
Euro üzerinden.
En pahalı kalemi değil mi abi?
Evet.
20 bin euro.
Böyle yaptım ama pardon. 1 milyon diyorum ben.
Ben düşük söyledim değil mi lan? <laughs>
<laughs> Geçti artık.
100 bin euro.
Hadi ne olur.
Evet, kazanan satıcı kafası 1.9 milyon euro.
Kim?
Bam! Yandık. Ne yapıyorsun abi?
Bana suyu verin.
Kayacaksın, düşeceksin, dikkat et.
Nerede su? Ben bunun öcünü almaz mıyım sizde?
Ya ben de milyon diyecektim aslında ya.
Tabii tabii. Ben ne dedim bak.
Biraz
Bu iş dedim benim kalemim aga.
Selim yanlış yönlendirdi. İlk söyleseydim iyiydi.
20 bin euro ne oğlum?
Kınayı getir anne.
Adam 1 milyon. Kaç para?
1.9 milyon euro.
Kalemi vermişler. <gasps> Bu soğukmuş. Kim yaptı onu?
Oh.
Yap yap abi, pantolonundan geçmiyor. Pantolonundan geçmiyor. Pantolona bak, kışlık pantolon giymiş abi. Ha.
Lan yine ıslandık ya.
Yapma bunu.
İkinci de.
<laughs> Hep bunu yapıyoruz. <laughs>
<laughs>
Ya öcümü alırım demiştim.
La bunu pantolonundan geçmedi ki.
Oğlum dur yavaş yavaş daha ya.
Oğlum bu ne ya?
Ama bu su niye bu kadar soğuk?
Bari şunu delikli otursaymışız. Burada kalıyor su.
Şu an skorlar 2 Taner 1, Selim 0.
<laughs> Oğlum su dolmuş bu. <laughs>
Abi ben çok ıslandım ya. İki keredir ben ıslanıyorum.
Çünkü iki kere kaybettim moruk, ondandır.
Evet.
Hadi abi.
Gönder.
Üçüncü soruya geldik.
Paddy Doyle adındaki adam bir saatte kaç şınav çekerek rekor sahibi olmuştur?
Bir saatte.
Bir saatte.
Bana çok uzak bu ya.
<laughs>
Zor olsun, zor olsun diye sordum zaten.
Bu ne oğlum, bu ne? Teşekkür ederiz valla. Sağ olasın yani gerçekten.
Ne yapalım?
Bir saatte kaç tane şınav çekmiştir?
Evet.
2, 3, 4, 5, 6,
Ben de aynısını sordum.
Oo çok oğlum ya. <laughs>
Dur. Dur bir dakika.
Bir de bana çok uzak. Ben ilk cevabı ben veriyorum değil mi?
Bir dakika.
Ya bir tüyo vereyim.
Verme verme tüyo.
Yok yok tüyo küsuratlı yani hani.
<laughs> Çok diyor verdi, bayağı
Bu
<laughs>
diyor.
gerçekten şu an hepimiz anladık yani. <laughs> Bu soruyu pas geçen. Herkes anladı çünkü.
Bir dakika.
<laughs>
Hemen yapıyorum. Ben söylüyorum abi. Hayır, Taner söylüyor.
Bir dakika, Taner söylüyor şu an.
Dur bir saniye. Saniyede 1 yapsa 60 saniyede 60 3600 diyorum ya.
3500 diyorum.
Ya.
Çok mu o kadar ya?
<laughs> Selim yine şu an ortada kaldı.
350 de. <laughs>
<laughs> Selim yine düşükten devam edecek. 50 falan.
Tamam abi, bu kesin abartılıdır. 4042 abi.
Abi nasıl 4042 yapabilir ya?
Ya olamaz.
Nereden düşünüyorsun bunu? Olamaz abi tabii ki de ya.
Kaç?
Ya olamaz.
1860
Yes! İşte bu.
Kaç dedin sen? Bu kaç dedi?
3500 dedi adam ya.
Ama olmaz, ben
3500 dedi, 3600 dedi.
Ben 1200 diyecektim.
3600 diyorum. O zaman
Sen kaç dedin?
3500.
3499 diyeceksin sen de.
1200 deseydin sen kazan.
Ben 1200 diyecektim ya.
Evet. Yine ben kazandım.
Abi nasıl makine mi oğlum bu ya?
Bir dakika, burada bu beni yanılttı.
<laughs>
Abi nasıl 4000 ya? Bir düşün yani. Bir insan bir saat yorulur ya.
Kardeşim, o adam böyle yapıyor. Bu adam böyle yapıyor.
Ay ananı abi. Ya biz de ıslandık ya.
Ya ay.
Ananı
Abi çoraplara gelmişsin ya. Çorapları ıslatır mısın ya?
Yavaş yavaş işte bak aşağıya doğru.
Ya niye gelsin?
Önce orta bölgeler.
Gönder. <gasps>
Korunma yöntemleri. Ya hep bunu yapıyorsunuz ya.
Bir tanesi bir şey yok, hep bunu yapmıyorum. 2-1 öndeyim. Dördüncü soruya geldik. Sıra Ahmetcan'da. Ahmetcan sorabilirsin.
Dünyanın en çok piercingine sahip insanda kaç tane
<laughs>
Al işte.
piercing var?
Abi.
Böyle sorum olur ya.
Eyvah. Eyvah.
Adam nereli? Sivaslıysa olmaz sana. <laughs> Sen söylüyorsun ilk.
İlk bende değil mi? 350.
Ben 90 diyorum.
Ben 380 diyorum ya.
Kazanan yine satıcı kafası.
9000 mi?
Ne?
Oho.
9000.
90 dedi adam. Adam 90 dedi ya.
9000 tane piercing mi oğlum?
<laughs>
Oğlum Serhat sormasın ya. Bu sorduğunda ben kazanıyorum, onunla kazanamıyorum.
Bir dakika ya.
Adam loser ya tam.
Ya yok. Tam
90 dedi ya.
9000 piercing mi olur abi?
Abi oluyormuş demek ki.
Abi şunun pantolonunu ıslatsana. Çok gıcık kaptım pantolonunu.
Ya sana ne, sana ne?
Sen istedin diye mi olacak?
Sana ne? Sana ne?
Artık
Bana ne? Bana ne? Titreme. Titreme, ağzını burnunu kırarım senin. Bana dökerken iyiydi değil mi? He? Yıka ağzını yüzünü.
<gasps> Beni alsalar, ipe salsalar.
İpe sarsalar ne lan manyak. Ben artık tepkisizim. O kadar ıslandım ki abi.
<laughs> Hissetmiyormuş.
Ben ara vermiştim ne güzel.
Buyurun. Doldur.
Oh.
Hadi Serhat'cığım.
Serhat.
Serhat sorunca kaybediyorum ben ya.
Serhat.
Evet arkadaşlar, şu an Taner de 2 oldu. 2 Taner 2, Selim 0. Geldik.
O ne ya? O ne demek ya? <laughs> İki tane iki selim sıfırı.
Yine zor bir soru. Tansiyonunuzu düşüreceğim.
Ben nasıl olsa ıslanacağım.
Çiftten bahsediyoruz abi. İkisinin de boyu uzun. Bu çiftin toplam boy uzunluğu kaç santimetre?
Şuna bak gülüm. Bu çifti?
Bu çift dünyanın en uzun çifti.
Tamam.
Karı koca, evet.
Karı koca gibi hani, ha, anladım.
Çiftin toplam uzunluğu kaç santimetre?
Ben söylüyorum değil mi?
Sen söyle abi.
İlk ben söylüyorum. Yani kadın biraz kocasından kısa olsa.
Santimetre olarak söyle ama.
Ha öyle mi?
Aha.
<laughs> Karıştırdı şimdi.
Şimdi 440 santim abi.
Tamam abi.
İkisinin uzunluğu toplam değil mi?
440 santim.
Evet.
İkisinin toplamı.
1 metre kaç santimdi? 100 santim mi? 480.
Ben de 450 diyorum.
Vallahi abi içtenlikle şunu söylüyorum ki Taner'lere geçmiş olsun. Kazanan Selim.
Harbi mi? <laughs> Kaç?
Apo kaçmış?
430.
428.
Sen kaç dedin?
Ya.
440.
430 deseydim kazanıyordum arkadaş.
Hadi ben kaçtım.
Doldur biraz daha doldur. Bu ne oğlum?
<laughs> Hayır hayır.
Bana böyle vermediniz. Bana böyle vermediniz.
Hadi ben kaçtım.
Koyun koyun abi, getirin. Gelecek onlar buraya. Gel buraya.
Bak.
Kaçarı yok.
<laughs> Seni o çorabına kadar.
Bak. Kanki en çok o döktü sana.
Senin Allah.
En çok o döktü.
Ben...
Senin kulağına su kaçıracağım ha.
Oh.
En çok o döktü hacı.
Şu pantolonunu gösterir misin?
Al al ıslat, ne olacak oğlum? <laughs> Hissetmiyorum ki ya.
En çok o döktü. En çok o döktü.
Gel gel gel. Çorabını şuraya koy.
Bacaklarım ıslanmıyor.
Ya en çok o döktü.
Al, al çorabı aç. <laughs>
Hiç kuruma, iyi mi?
Gariban ilk defa ıslatıyor. Islatsın, mutlu olsun, bırak.
Ne avradı.
Ha. Kese kağıdına geçirdim.
Satıcı kafası kova kafası oldu. <laughs>
Evet.
Ben bunun acısını
Geldim.
Kova
Adamı sağ ol.
çıkarırım ama.
battı.
Evet Selim, seni yerine alalım.
Bundan sonra ben geliyorum oğlum. Evet. 2-2-1 mi arkadaşlar? Hadi bakalım.
Şu an Selim ilk puanını aldı. Skorlar Taner Çolak 2, Taner Güvenç satıcı kafası 2, Selim Kayaturan 1.
Dünyada en çok parmağa sahip çocukta kaç tane parmak vardır? El ayak dahil.
O ne demek?
Bu nedir ya? Böyle soru mu olur?
Parmak ne oğlum? Parmak 5 tane olur. Hadi bir tane fazla olsa 6, 12, 24.
O ne? Bu ne? Kopya mı verdin? O ne?
Bir parmak.
Parmak nedir dedi ya, parmak.
Şimdi 1
<laughs> Adam parmaklarını sayıyor ya. 20 tane mi var acaba? Önce Taner söylüyor galiba. Evet Taner.
26 diyorum ya.
26. Nasıl hesapladın abi?
Vallahi 26 dedim.
7, 14, 28 yapıyor.
Yani çok pis baktı. Çok pis güldü bana bu. Boku yedi der gibi güldü ya.
Evet.
Ben 42 diyorum.
O ne oğlum?
<laughs> Bir elde 20 parmak. <laughs>
Ben de 28 diyorum.
Kazanan yine satıcı kafası.
Doğru söyle. Adamsın.
Yapma ya. Kaç?
Toplam 25.
25 mi?
Ya ben 24 dedim ilk ya. Ama 26 idi bu da aramızda kalacaktı. Taner ıslanacaktı. Hadi be.
Ama
Taner Güvenç öne geçti be.
Kınayı getir anne.
Islat da kurtulalım.
Ha, Taner senin ağzını burnunu. Sana meydan okuyorum lan.
Tamam, sana şöyle bir güzellik yapacağım. Ayağa kalkar mısın?
Ben mi ayağa kalktım?
Evet, ayağa kalkar mısın?
Onu dökecek oğlum.
Otur.
<laughs>
Hep bana döküyorsun ama, hep bana.
Aa, şurada içe doğru. Ah, kulağıma girdi.
Adamsın. Seni sevmiyorum Serhat.
Şu an Taner Güvenç 3, Taner Çolak 2, Selim Kayaturan 1.
Yine çok saçma bir soru soracağım. Kafaları yine karıştıracağım.
5'e varan kazanıyor değil mi?
Abi Kobayashi diye bir adam var. Tamam mı?
Kobayashi.
Adı Kobayashi.
Yeah.
12 hamburger ve 6 sosisli gömmüş. Kaç dakikada yapmıştır bunu?
12 hamburger, 6 sosisli.
Evet.
Yani
İlk kim söylüyor, Taner mi?
Taner
Löpürdetmiş.
Kaç dakikada?
Evet, 12 hamburger 6 sosis.
3 dakika.
Oo, çok iyi bir rakam verdi.
Bu bir dünya rekoru bu arada.
12 hamburger hızlı yemiş yani.
3 dakikada yiyebilir mi ya? 32 dakika.
<laughs>
Senin. <laughs> Evet.
12 hamburger kitleyemez abi onu. En fazla 5 dakika falan veriyorum ben. 5 ya da 6 dakika.
Bir dakika oğlum, net bir şey söyle.
1,5 dakika.
Tamam, ben en fazla benim zaten 5 dakika.
Tamam, 1,5 dakika.
Vallahi üzülerek söylüyorum. 3 dakika.
Net bildim, net, net.
Tertemiz.
<laughs> Tertemiz.
Oğlum sizin aranızda bir şey var bak ha.
Akanıyor kokuyor.
Bizim de aramızda bir şey var. Sen de hep Taner kazanıyor, sen de hep
Bu kadar abi.
Ben
ben kazanıyorum ya.
Direkt tam üstüne bastım.
üçüncü kişi gelsin oğlum.
Ya bu ne ya?
Benim günahım ne lan? Üçüncü kişi de gelsin oğlum.
Allah'ım neydi benim günahım?
Ama çok pis rakam verdi ya.
Benim günahım ne lan?
Günahım neydi Allah'ım?
Allah kahretmesin.
3 ne ya?
Dök lan dök. Ha tabii komik
Al.
Geldim.
al. Dök. Al.
Hepsini tanıdım. <laughs> Sen rakibi misin? O küme düşüyor. Boşuna.
Hoppa. Oğlum bu kavgada yapılmaz lan.
Çok fazla ıslanıyoruz biz de.
Ben seni suyla dövmezsem bak bana da
Serhat'a bak. Su sıçrıyoruz, çok fazla ıslanıyoruz diyor.
bence sonunda bu arkadaşları da ıslatalım.
Taner Çolak 3.
3'ün birini aldım ben.
Taner Güvenç satıcı kafası 3. Selim Kayaturan 1.
Kızmaca yok.
3'ün birini.
Suyla döveceğim Taner seni. Buradan beyan ediyorum.
Vallahi kazanırsan.
Tamam, okeydir.
Kazanırsan, devam edersen.
Adamımsın.
Evet, geldik Ahmetcan'ın sorusu.
Hadi.
Dünyanın en geniş ağzına sahip insanın ağzı kaç santim?
Aç bakayım. Aç, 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 aç bakayım.
Bakayım. Bakayım. 3 santim.
<laughs> Sen aç lan.
Bana bir metre getir. En geniş ağızlı.
Abi ne kadar aç bakayım.
Kaç santimdir diyor.
En fazla 10 santim falan bakayım. 25 santim lan. Gittikçe arttı. 25 santimde kararlıyım.
Ben hesaplama yapıyorum.
Valla sen ne güzel rakam verdin ha şu an.
Çok güzel rakam verdi, evet.
Ne yapayım oğlum?
Aynen.
25 santim sıra Taner Güvenç'te.
Ben 20 21 santim diyorum ya.
Ya çok iyi.
Ben de
Bu da arasını verecek.
Alakası yok.
23 santim diyorum.
Kaç?
Bak arasını verecek.
21, 23, 25.
23 santim dedim. Evet.
Standart olarak kazanan yine satıcı kafası. 17 santim.
Yapma ya. Korkuyorum.
O yüzündeki ifadeyi bak bak.
Oo, buz gibi bu.
Ya.
Oğlum ne yaptınız? Dondurucudan mı çıkardınız?
Ya ama ona devam et. Ya, vallahi ona
Hayır olmaz. Olmaz. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
vallahi. Ya yapma yapma. <laughs> Yapma lan, yapma lan. Anam.
Allah'ım nasıl mutlu oldum şu an. Hedef tutmuş kadar mutlu oldum şu anda.
Oğlum dondurucudan mı çıkardınız suyu?
Canımsınız ya.
Su çok.
Kaç olduk? Ben 4. Selim 1. Taner 3.
Hep bu oyunda yeniliyorum ya.
Evet, 4, 3.
Arkadaşlar, içimizden biri Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Hazır mısınız?
Sultan Kösen boyu kaç metredir bu dayımızın?
2,5.
2 metre 56 santim.
D gidi D.
2.49 diyorum.
2.51 diyeydin bari.
2.49 diyorum, ben kazanıyorum.
Yani.
Satıcı kazandı abi.
Kaç?
2 metre 51 santim.
Hadi ya.
<laughs>
Lan adama bak ya.
Sen mi kazandın? Oyunu kazandı mı o zaman?
Evet,
Evet, Taner
İkimiz
kazandı.
şu an
kaybettik.
Ananı çok soğuk ya. Misiniz lütfen?
Oğlum yine kaybettim lan.
Önümüze.
yapma diyen birine yapma.
Bak bak. Çok bu çok soğuk lan. Bana döküyorsun.
Bu sefer sana geldi kanki. <laughs>
Arkadaşlar ben yine kaybettim. Bu sefer yanıma Taner'i de aldım.
Ben tam kazanacak gibiydim, iyi başladım ama rakibim de Taner olduğu için maalesef.
Oğlum sen nasıl kazandın lan?
Oğlum ben satıcıyım. Ben her zaman kazanırım ya.
Daha bak dikkat ettin mi? Daha kalın giyinen kazandı. Daha ince giyinen <laughs> kaybetti. Bu kıyafetle alakalı bir şey herhalde.
Harbi ya.
Altındaki suya bakabilir miyim ya? Altında. Bir kalksana.
Arkadaşlar en sulu challenge'ı oynadık. Konuğumuz olan satıcı kafasıyla bilinen arkadaşımız Taner Güvenç kazandı. Alkışlıyoruz.
Tebrikler, tamam abartma fazla. Adam cezaya göre
Alkışla... Bir dakika, alkışlarken bile ıslanıyorum ya.
Ah.
<laughs>
vereceği cezaya göre alkışlayacağım. Ne ceza düşündüysen Taner.
Su içer misin? Su.
Yok eyvallah. Ben bir soda içerim bunun üstüne.
Evet arkadaşlar, şu an ceza konusunda Taner'in bize iki tane önerisi oldu.
Buzlu su yapsanıza.
Ya bu kıyafetlerle denize kadar yürüyüp denize gireceğiz. Zaten plaj şu an yakın. Ya da suyu daha da içine buz katarak daha da soğutacağız.
Oğlum benim şapkam da...
Bunun için taş kağıt makas yapacağız Selim'le. Hangimiz kazanırsa onun dediği olacak.
Niye yapıyoruz abi? Cezayı niye biz seçiyoruz ya?
Abi adam bize seçenek verdi işte, daha ne istesin.
Hadi.
Tamam.
Başla.
Hazır mısın?
Tamam.
Taner.
1, 2, 3.
Ya.
Ya. Evet şu an Selim kazandı bunda.
İlk defa.
Bari bunda kazan bari. <laughs> Şu an suyla ıslanacağız. Yoksa denize girecek.
Suyla ıslanacağız. Cümleyi duydun mu? Suyla ıslanacak.
Suyla ıslanılır mı oğlum ya? Manyak mısın sen şapşik?
Ama biraz değişik olsun.
Hayır.
<laughs> Buzlu suyla ıslanacağız.
Hadi galiba.
Sen niye seviniyorsun oğlum ıslanacağım diye?
İstediğiniz özel bir şey var mı?
Var kardeşim.
Ha?
Abi buz erimiş olsun da.
Pipet, pipet.
Yok, üzgünüm maalesef. Selim Bey?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Özel karışım mı
Kafamız
Geliyor geliyor.
yapıyorsunuz?
Dur.
kırılmasın.
Sakin olun. Ben hemen hallediyorum arkadaşlar.
Abi yandık ya.
Yani sadece patron bu kadar seviyor olduğunuzu bilmiyordum gerçekten.
Arkadaşlar birazdan Taner Güvenç'i fena halde ıslatacağız. <laughs> Helal.
Kazanmak yok öyle.
<laughs> Harbi çok soğuk.
Dök bakayım bir.
Dur, önce şöyle bir buz atalım içine.
Benim sırtım çiziliyor. Oo!
Adam kameranın önünden geçti ya.
Oo! Çok soğuk. Bacağıma kramp girdi.
Al, al kardeşim.
Evet, diğer suyu alayım.
Aa pardon birader.
Oo!
Pardon, sana mı geldi?
Bekle. Burada, burada, hayır hayır, gel gel gel.
<laughs>
Arkadaşlar iki tane hazırlıyorsunuz.
Oh! Bana kramp girdi, kalkamıyorum şu an.
Vereyim abi hemen.
Arkadaşlar Taner Güvenç'i ıslattım. Öcümüzü aldık.
Bak. Bak dökersen bir daha hayatta ayak basmam buraya.
Hiç. Oğlum bırak, cezanı çekeceğim.
Aynen çekeceksin.
Bırak.
Otur şuraya.
Ama çok soğuk oğlum bu.
Otur şuraya.
İkisini birlikte mi? Yok artık. Ama Taner var. Oha oha, soldaki çok soğuk. Aa!
Oo! Oo!
Allah'ım.
Kafadan aşağı inmedi ha, yeni iniyor. <laughs> Nasıl soğuk bu?
Bebeğim.
Ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Selim en sonunda okkalı bir ceza yedi.
Oğlum double ıslandım ben ya.
Double ıslandı ama hak etti. Biz normalde Taner'i ayrı bir ıslatma planlıyorduk en sonda.
Bak görüyorsun işte.
Vay.
Sen beni dinlemiyorsun ki.
Ama bir dakika, senin silahınla vurdu yani Selim.
Kumpasa.
Ben de haberim yoktu, benim de haberim yoktu.
Kumpasa bir de gelen misafire kumpas. Hay Allah'ım yarabbim.
Ama Selim karşılığını fazlasıyla aldı. <laughs> İki tane buzlu su aldı.
Ama çok soğuktu sular vallahi.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız da güzel olur. Taner Güvenç kazandı ama çok yorumluk bir şey yok.
Tebrik ederim kardeşim.
Satıcı Kafası. Satıcı Kafası'nı Instagram'da bulabilirsiniz. Tebrik ediyoruz.
Sıradaki videoda <laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Adamsla kalın. Şurada ısınalım mı ya? Güneş var.
Hoşça kalın.
Güneş.
Adams.
Güneş nerede? Güneş.
Güneş.
Oğlum o geç geç geç.
Güneş, güneş, güneş.